Merhaba arkadaşlar. Bu videoda içerik yönetimi için Joomla'nın tercih edilme nedenlerinden bahsedeceğiz. Bir süredir neredeyse tüm profesyonel tasarımcılar ve kendi sitelerini oluşturmak isteyen amatör ya da yeni kullanıcılar ihtiyacı olsun ya da olmasın hazır sistemleri tercih ediyorlar. Varılmak istenen hedefe ve ihtiyaçlara göre genellikle açık kaynak içerik yönetim sistemleri ve eğitim yönetim sistemleri diğer sistemlere oranla ön plandalar. Önceleri PHP Nuke ve Drupal kullanan tasarımcılar için Joomla'da görülen ilk farklılık çok süratli ve kaliteli bir teknik ekibin yer almasıdır. Ayrıca çok sayıda kullanıcısının olması Joomla hatalarının çok daha çabuk çözümlenmesini ve farklı eklentilerin hazırlanmasını sağlamaktadır. Henüz Joomla'nın ilk zamanlarında hem açık kaynak hem de ticari amaçlı olan bileşen, modül ve benzeri eklenti ve temaların sayısı binlerce olmuştur. Tabi bu da tercih edilmenin başka bir sebebi. Her türlü kullanıcı için her türlü eklenti bulunabilmektedir. Hala birçok kullanıcının tercih ettiği Mambo'nun yeniden tasarlanarak Joomla olarak sunulmasında atlanmaması gereken bir özellik daha var ki, bu özellik Joomla'nın tercih edilmesinde belki de en önemli olanlarındandır. Joomla tasarımına taze başlamış bir içerik yönetim sistemi değildir. Bu durum Joomla'nın içerik yönetim sistemleri arasında ilkler arasında olmasını ve en iyileriyle karşılaştırılmasını sağlamaktadır. Bu karşılaştırmalardan doğan netice ise geliştirmenin çok çabuk ve doğru alanlarda olmasıdır. Ve son olarak da Joomla'nın tercih edilmesinde en önemli neden tüm kullanıcı ve geliştiriciler için büyük kolaylıklar sunmasıdır. Profesyonel bir kullanıcı kolaylıkla modül ve bileşenleri düzenleyebilir ve yeni eklenti yazabilir. Amatör kullanıcılar için kendilerini kolaylıkla geliştirebilecekleri bulunmaz bir ortam sağlanmaktadır. Yeni kullanıcılar ise Joomla ile uzun zamanda alacakları yolu bir anda alabilirler. Üstelik 7/24 destek ve yenilikleriyle. Joomla'nın tercih edilmesinin başka nedenleri olarak güvenlik ve uzantıları yüklemesi sayılabilir. Joomla'ya alternatif olarak düşünülebilecek farklı içerik yönetim sistemleri de vardır. Bunlardan önde gelenleri WordPress ve Drupal'dır. WordPress, GPL lisanslı PHP ve MySQL kullanılarak yazılmış bir kişisel yayın sistemidir.
B2K Blog projesinin resmi devamı kabul edilir. WordPress bir içerik yönetim sistemidir. Bu, makale düzenleme, yayınlama sistemi anlamına gelir. Google tarafından hızlı indekslenir ve sayfa açılışları hızlıdır. WordPress yeni bir yazılımdır. Kökleri ve gelişimi 2001'e kadar uzanır. 27 Haziran 2012 tarihinde en son güncel sürüm olan 3.4.1 yayınlanmıştır. Bir sonraki versiyon olan ve köklü değişiklikler içerecek olan WordPress 3.5'in yayınlanma tarihi 5 Aralık 2012 olarak planlanmaktadır. Kullanım, hız, geniş kullanıcı tecrübesi ve rahatlığına odaklanmış bir yayın yazılımı olup, açık kaynak yazılımına katılan aktif bir toplulukla geliştirilmektedir. WordPress güçlü bir kişisel yayın platformudur. İnternette bir yayıncı olarak kullanıcının tecrübesini mümkün olduğu kadar çekici hale getirmek için tasarlanmış özellikleriyle gelmektedir. Özgürce dağıtımı yapılan, standart, hızlı, hafif ve kişisel ayarlarıyla ve tamamen istenilen özelliklere göre değiştirilebilir çekirdeğiyle bir yayın platformu sunmaktadır. Bunun yanında her kullanıcı kendi ihtiyaçları doğrultusunda temalar üretip kullanabilmektedir. Bu alanda WordPress rakiplerine göre oldukça başarılı ve zengindir. Joomla'ya alternatif olabilecek farklı bir içerik yönetim sistemi ise Drupal'dır. Drupal'ın basit bir katmanı veya çekirdeği vardır. Bu katman Drupal'ın temel özelliklerini oluşturmakla beraber ayrıca eklenebilir modül programlama olanağını da sağlar. Drupal'ın çekirdeğine dahil edilmiş olan modüller, kullanıcıların içerik ekleme, gözden geçirme ve içeriği sınıflandırma, arama yönetimi, yorum ekleme, forumlara katılma, anketlerde oy verme ve HTML bilgisine gerek duymadan ortak proje yazılımlarında çalışmaya olanak sağlar. Ayrıca çekirdek modüller kullanıcıların kişisel bilgilerini girebilecekleri, görüntüleyebileceği ve birbirleriyle ya da sitenin yöneticileriyle iletişim kurabilmelerine olanak da sağlar. Drupal'ın sürüm yönetim sistemi, ki bu da Drupal'ın çekirdek bir özelliğidir, güncellenmiş içeriği, kimin güncellediğini, neyin güncellendiğini, hangi tarih ve saatte güncellemenin yapıldığını izler ve kayıt altına alır. Sistem, kullanıcıların yaptıklarını güncellemeli daha önceki bir sürüme geri alabilecekleri bir yapıyı sunar. Drupal'ın içine gömülmüş olan çekirdek modüller ile site yöneticileri sitenin görünüşünü özel yapılmış temalar ile değiştirebilir, menü yapılarını değiştirebilir ve kullanıcıların kendi dillerinde siteyi sunabilirler. Diğer çekirdek modüller kullanıcı kaydını ve yöneticilerin kullanıcılara kullanıcı rollerini tanımlamalarını, kullanıcılara sitedeki bazı özellikleri kullanabilmeleri için hak tanımı sağlar.
Yöneticiler ayrıca ulaşım kurallarını tanımlar ve belirli kullanıcı isim, e-posta adresi ve IP adreslerine göre siteye erişimlerini engelleyebilirler. Drupal'ın çekirdeği ayrıca temiz URL özelliği ile Drupal'ın kullanıcı dostu, kolay hatırlanan URL'lerin otomatik ya da site yöneticisinin denetiminde oluşturulmasını sağlar. Örneğin bu tür bir kullanım yerine isim olarak hatırlanması için bu tür bir kullanım sunar. Çekirdek modüller ayrıca istatistik ve site yöneticilerinin siteyi yoğun trafikte performansını iyileştirmek ve ön bellekleme ve azaltma raporlarını almalarını sağlar. Yöneticiler birçok filtre ve içerik tipi oluşturabilirler, uygulayabilirler. Kullanıcılar ve yöneticiler sözü geçen çekirdek özellikleri PHP ya da HTML bilgisine gerek duymadan kullanabilirler.